Sinem Karasırt ismim, 1992 doğumluyum. Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 2015 yılından bu yana profesyonel iş hayatı içerisindeyim. İnşaat sektörüyle iş hayatına atıldım. Şu anda da Rönesans Endüstri Tesisleri bünyesinde İnsan Kaynakları Yöneticisi olarak çalışmaktayım. Pusula programı Rönesans Eğitim Vakfı ile ortaklaşa yürüttüğümüz ve her sene yeni mezun arkadaşları şirketimize kazandırdığımız sosyal sorumluluk projesidir. Ve yeni mezun arkadaşlarımız Pusula programı kapsamında şirketimize çalışmaya başlıyorlar. Bir yıl kadar bir sözleşmeli olarak bünyemize çalıştıktan sonra aslında karşılıklı memnuniyet olursa ve bir kadro ihtiyacı da söz konusu olursa arkadaşlarla iş hayatında çalışmaya devam ediyoruz. Pusula programına yeni mezun olan ve 25 yaş altında herkes başvurabiliyor. Pusula programı her yıl belirli bir dönemde başlıyor. Bu başlangıçtan önce biz tüm departmanlarımızdan talepleri topluyoruz. Bölüm ayrımımız yok. Her bölümden pusula için bir talep gelebilir. Pusula programına yeni mezun arkadaşlar sistem üzerinden başvurarak katılmış oluyorlar. Pusula programımız gelen başvuruların yoğunluğuna ve talebe göre 2-3 ay kadar sürebiliyor ve bu 2-3 ayın sonunda muhakkak başvuran kişilere dönüşleri sağlıyoruz. Pusula programımız aslında Rönesans grubun tüm lokasyonlarında gerçekleşiyor. Ankara merkez, İstanbul merkez, şantiyelerimiz, AVM'lerimiz ve tesislerimizde pusula kadrolarımız çalışmaya başlayabiliyorlar. Şu anda 293 Pusula çalışma arkadaşımız bizimle birlikte. Aslında Pusula programımızın staj programı ile karıştırılmamasını biz hedefliyoruz. Çünkü bir staj programı değil. Pusula programı ile bizimle çalışmaya başlayan arkadaşlar aslında burada normal çalışan çalışma arkadaşlarımız gibi görev alırlar. Görev tanımlarında herhangi farklı bir durum söz konusu olmuyor. O yüzden hatta bazen normal çalışma arkadaşlarımız kadar burada efor sarf edebiliyorlar. O yüzden bir staj programı olarak düşünmemeliyiz Pusula programını. Pusula olarak gelen çalışma arkadaşımız bir yıl kadar belirli süreli sözleşmeyle bizimle birlikte çalışıyor. Bir yılın sonunda ilgili bölümde veya rotasyon yapılabilecek farklı bir bölümde ihtiyaç olması durumunda ve karşılıklı memnuniyet de varsa pusula olarak gelen arkadaşımızı kadromuza kazandırıyoruz. Yeni mezun olan kişilerin bir iş kaygısı oluyor. Rönesans Grup aslında bu kişilere direkt bu imkanı sağlamış oluyor ve çok geniş bir lokasyon ve geniş bir bölümde karşıladığı için aslında bu kişiler Rönesans Grup'la çalışmaya başladıklarında ilk profesyonel hayatlarına Rönesans Grup ile başladıkları için aslında burada kendi çalışma ortamlarında özgüvenleri artabiliyor. Görev tanımları aslında normal çalışanlar gibi olduğu için güzel bir tecrübe kazanabiliyorlar. Rönesans Grubun büyüklüğüyle birlikte de aslında kısa sürede çok derin tecrübe kazanabiliyorlar. Pusula çalışanlarının normal çalışanlardan farklı bir hakkı bulunmuyor. Rönesans'ın çalışma kültürünü aslında yurt içi ve yurt dışı birçok farklı lokasyonda çalışan çalışma arkadaşların olmasıyla birlikte bir ekip çalışması olduğunu söyleyebilirim bir kültür olarak. Bunun dışında kolay bir iletişim söz konusu. Yani bahsettiğim gibi yurt içi yurt dışı lokasyonların olması bu iletişimin kolaylığında herhangi bir negatif duruma yol açmıyor.